Bak dala kar atacağım.
Ha. Ananı sikim dal oynuyor. Kaç kaç kaç.
Hani hani hani? Hani nerede? Anam anam. Bismillah. Yürü gidelim buradan.
Oğlum bak.
Hadi git git kaç kaçın.
Dal oynuyor.
Dal oynuyor. Bismillah.
Sen kaç sen.
Kaymamı çekiyor mu?
Evet.
Evet, şimdi elleri görelim. Put your hands up, put your hands up, put your hands up.
Sana da kaymamı ister misin?
Yar.
Burada yazı yazıyor.
Hani lan?
Burada yazı yazıyor. Bismillah. Bismillah. İnanılmaz.
Caddenin tam ortasında yazı yazıyor ya.
İnanılmaz. 3000 yıllık gibi duruyor.
Amına koyayım karda dünyada 3000 yıllık yazı meydana çıktı ya. Yok böyle bir olay. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. 3000 yıllık yazı meydana çıktı gençler kaçın.